Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenlerim. AZERBAYCAN ve Türkiye'den komutanlar nerede değerli izleyenler? AZERBAYCAN ve Türkiye'den komutanlar, AZERBAYCAN ve Türkiye'den komutanlar Suriye sınırında. İnanılmaz şeyler yaşanıyor. Evet, şu anda önemli ve kritik konulardan bahsediyorum. Şu anda Suriye'nin kuzeyindeki özellikle PKK'ya yapılan operasyonun olduğu bölgedeki hızlanan bir durum var. Bundan bahsedeceğim. Ayrıyeten Azerbaycanlı komutanların da bölgede olması ve bu bölgede evet şu anda bulunmaları da çok kritik bir konu aslında. Evet, AZERBAYCAN ve Türkiye'den komutanlar Suriye sınırına geliyorlar ve dünya şok oluyor. Azerbaycanlı komutanların Suriye sınırında ne işleri olduğu yönündeki sualler tabii ki bölgedeki gelişmelerden ırak kalmak. Azerbaycan'ın komutanları Türk, Türkiye'nin komutanları Türk ve bir taraftan Suriye'nin sınırındalar. Bildiğiniz üzere Suriye'nin kuzeyinde bir Türkmen koridoru da oluşacak. Arap, evet oradaki yerleşik Arap nüfusuyla birlikte bir Türkmen koridoru oluşacak. Ve bir taraftan Zeytin Dalı Harekatı'nı yaptığımızda, belli bölgeleri terörden arındırdığımızda Azerbaycan'a şöyle bir selam yollanmıştı. Karabağ'da sıra gelecek, özgürleştireceğiz diye. Seneler önce olan bir olay bu. Sıra Karabağ geldi diye. Her şey bir takvim ürünü. Yani hiçbir şey spontane değil, hiçbir şey anlık ve tabii ki bir anda oluşan bir durum değil. Planlı, sistematik bir akıl var ortada. Azerbaycanlı komutanların Suriye sınırında arz endam etmeleri ve şu anda Türkiye'nin komutanlarıyla beraber Turan duruşu sergilemeleri hepimizi mest etti. Bildiğiniz üzere tabii ki birçok değerli komutanımız AZERBAYCAN Savunma Bakanlığı'nda da görevli. Biz Türk Devleti'nin ordusunu örnek alıyoruz ve bu sisteme geçeceğiz diyen bir Hasanov vardı karşımızda. Bu çok önemli. Böylelikle, evet böylelikle artık hızlı ve seri bir şekilde adımlar atılıyor. Ve hızlı adımlarla birlikte bölgede Türkiye'nin yapacağı adımlar ve bu görüntülerde edindiğiniz şekilde büyük bir strateji yatıyor masada. Yani Zengezur'u da görüyorum bu masada. Bu masada Zengezur'u da görüyorum. Evet, anladınız ne demek istediğimi. Bir nevi Aynel Arap'ta ve Tişrin Barajı, Sarin bölgesi, Hafir bölgesi, Rakka bölgesi ve bunun yanında Aynel Arap'ın batısında, pardon, Aynel Arap'ın batısında tabii ki birçok noktada F-16'ların ve SİHA'ların amansız ve etkili vuruşları yaşandı bugün.
Bugün destanlar yazılıyor ve bu destanlara şapka çıkartıyoruz. Yıpratma harekatı değerli kardeşlerim. Bu yapılan harekat bir yıpratma harekatı ve yapılan harekatın %95'lik kısmı neredeyse tahkimat yapılan, yani cephanelerle belli bölgelerde korunaklı mevziler ve bunun yanında tüneller. Hem tahkimatı ve ileri safhaya atılan cephaneliğin kullanım imkanını yok ediyorsunuz, hem de her geçen gün yeni tespit ettiğiniz tünellere M84 sığınak delici mühimmatlarla kullanılamaz hale getiriyorsunuz. İnanılmaz işler oluyor. Evet, inanılmaz işler oluyor ve bizler de bu işleri tabii ki büyük bir gururla sizlere anlatıyoruz. İnanılmaz ve tabii ki bir nevi insanı mest eden görüntüler bunlar. Ve diyoruz ki artık zamanı geldi. Artık vakti geldi. Artık yapılacak birçok iş var ve bizler de bunu başaracağız. TÜRKİYE bölgenin kilit ve anahtar ülkesi. Bunu herkes biliyor ve Türkiye'nin Zengezur'u da yansıtan, Zengezur'u da ortaya atan büyük bir duruşu var aslında. Bunu hepimizin tabii ki bilincinde olduğumuz bir konu. Ama şu bir gerçek ki artık ok yaydan çıktı. Bir şeylerin yapılacağı an adım adım geliyor. Türkiye'nin bölgede yürüttüğü mekik diplomasisi, bunun yanında askeri hamlelerde artan hamleleri bölgede artık terörün yolun sonuna geldik. Artık yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Türkiye'nin burada ne zaman ne şekilde adım atacağını sadece izleyeceğiz diyorlar. Çünkü TÜRKİYE öyle böyle bir ülke değil. TÜRKİYE yerinde, zamanında, hamlesini yerinde ve etkili yapan bir ülke. Bugün Sarin çevresini vurduk. Evet, Sarin çevresini vurduk. Çok yoğun bir vuruş gerçekleşti. Bunun yanında tabii ki önemli ve kritik alanları da tabii ki yoğun bir şekilde vurmaya başladık. Ama şuna emin olun. Türkiye'nin bu yaptığı tahkimat, terörün tahkimat adımlarına yönelik attığı adımlar, tünellere yönelik attığı bu vuruşlar çok uzun zamandır yaptıkları adımların neticesinde bizlerin de cevabı çok hazırlanmışlar. Fransız, Amerikalı ve birçok askeri uzmandan yardım almışlar. Bu tünellerin birçoğu yok edildi. Çok profesyonel bir çalışma.
Ve Azerbaycan'dan kahraman komutanlarımızın Türkiye'deki kahraman komutanlarımızla sınırda yaptığı bu arıza endamı etmek resmen Zengezur'u da getiriyor akıllara. Hiçbir şey rastlantı değildir. Hiçbir şey. Bizlerin yapacağı her adım çok stratejiktir ve yerinde ve zamanında yapılan adımlardır. Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin bölgedeki Turan mührü böylece şekillenecek. Suriye'de bizsiz adım atamayacaklar. Bizim bu yönde atacağımız adımlar artık denizde su bitti, denizde artık her şey bitti anlamında diyoruz. Şimdi size daha ayrıntılı bir tabii ki belirteceğim, özellikle anlatacağım bir husus var. Daha açıklayıcı anlamanız için bunu tabii ki belirtelim değerli izleyenlerim. Şu anda iyice izleyelim. Bakalım Tişrin Barajı'nda daha iyi anlayacağınız bir husus var. Evet, hemen anlatıyorum. Haritaya iyice bakın. Barajın güneyinde bulunan Şah Tepeleri 2 gündür F-16'lar ve SİHA'lar tarafından yoğun şekilde vuruluyor. Şah Tepeleri üzerinde baştan başa tünel yapılmış. Bakın, Şah Tepelerinin üzeri baştan başa tünel yapılmış. Uzunluğu yaklaşık 5 kilometre olan tüneller. Aynı şekilde Dub Tepeleri biraz daha kuzeyde olan tepeler. Buranın üzeri aynı şekilde baştan başa tünellerden oluşuyor. Burada çatışma hatları tam olarak bilinmiyor ama örgütün kontrolü daha çok batıda olabilir. Ve özellikle burada Hacı Hüseyin Köyü biraz da kuzeyinde bulunan Yusuf Paşa Köyü civarında örgüt sürekli olarak drone saldırısı düzenliyor. Mustafa El Hamada köyü bazı kaynaklar tarafından ele geçirildiği söyleniyor. Fakat görüntü hala ajanslara düşmedi. Aynı şekilde Kışla Köyü ve kuzeyindeki tepelerinde kontrol sağlandı. Çatışma hatları buraya çok yakın. Çatışma hatları ile ilgili belirgin bir harita yapmak tabii ki burada önemli ve güncel bir bilgiye anlık sahip olmaktan geçer. Yani harita genel bir durumu ifade ediyor. Bir tabii ki tam resmi bir harita değil ama olanı biteni derlediğimiz bir harita. Yani değerli bu konuda emek veren kardeşlerimizin, sosyal medyadaki kardeşlerimizin tabii ki inanılmaz işler çıkardığını görüyoruz. Bizler de bu yayınları takip ediyor ve anlık bilgi ediniyoruz. Değerli izleyenlerim, Hala şunu anlamıyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri bu kadar yıkıcı mühimmatları tünellere niye atıyor? İnanılmaz bir hazırlık yapmışlar. Her türlü teknik aksamı Fransa'dan, Amerika'dan getirtmişler. Pentagon açmış kesenin ağzını. Ama her şey buraya kadar. Artık deniz bitti PKK. Sonun geliyor. Suriye'de yok olacağı günler için geri sayıma başladı. Anlık bilgilendirmelere devam edeceğim. Hepinize saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.